Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz sözcükte anlam. Sözcüğün somut, soyut, genel ve özel anlam özelliklerinden söz edeceğiz. Somut anlamlı sözcükler, beş duyu organından biriyle algılanabilen varlık ve kavramları karşılayan sözcüklerdir. Örneğin ağaç, taş, soğuk, yol, hava sözcükleri somut anlamlı sözcüklerdir. Beş duyu organından biriyle algılanamayan varlık ve kavramları karşılayan sözcüklere ise soyut anlamlı sözcükler denir. Sevgi, saygı, inanç, korku, rüya gibi sözcükler soyut anlamlı sözcüklerdir. Genel anlamlı sözcükler ortak nitelikleri olan varlıkların tümünü veya bir bölümünü anlatan sözcüklerdir. Özel anlamlı sözcükler ise ortak nitelikleri olan varlıkların birini anlatan sözcüklerdir. Bir sözcüğün genel ya da özel anlamlı olması birlikte kullanıldığı sözcüğe göre değişir. Sözcükleri genelden özele doğru sıralarsak, canlı sözcüğü diğer sözcüklere göre genel anlamlı bir sözcüktür. Sözcükleri özelden genele doğru sıralarsak da leylak sözcüğü çiçek, bitki, canlı sözcüklerinden daha özel anlamlı bir sözcüktür. Sözcükte anlam konusunda somut, soyut anlam, genel ve özel anlam özelliklerini inceledik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.